Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Kasım ayının öğlenlerine doğru yaklaşıyoruz. Yaklaşmadan önce şöyle bir videoya girelim dedim. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza ilk defa geldiyseniz, beni ilk defa keşfediyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Daha önceden de modlar nasıl paylaşılır diye linkler paylaştım. Sağ üstlerde kartlardan ulaşabilirsiniz. Modlarla ilgili de ufak bir bildirim geçeyim. Bugün <clears throat> bugün ne yapacağız? Volkan romorkumuz var. Bugün onu aldık. Şöyle Ünal Tarım'dan bu romork var. Erdal'ı bekliyorum. Erdal gelecek. Şöyle ufaktan sizlere göstereyim de. Yine biz şöyle bir gidip gelmemiz lazım. Bir kaşıntı var abi. O yüzden o kaşıntıyı çözmem lazım. Ne diye soran olan arkadaşlarımız varsa e, üçte kamerada sıkıntı var. Bir makineye binmeden vermiyor. Şimdi dostlar, e, Erdal gelecek ama ben şu romorkları hazırlayayım. Bugün şöyle bir olay yapacağız. Bizim romorklarımız var zaten. Lan ben ne diyorum, ne titriyor? Direksiyon titriyormuş. Şimdi burayı ee, şey yaptık. Şöyle komple sürdük. Burayı toplayacağız. Toplayacağız ama nasıl toplayacağız inanın bilmiyorum. Erdal makineyi getiriyor. Makineyle toplayacağız. İnşallah görünür. Bura sadece burayla bitmiyor. Ta yukarıda da var. Şöyle göstereyim. Bura var. Şu alan komple bizim. Ve sürüldü. Birazdan anlayacaksınız. Sürüldü, hasat edildi. Biçtik. Şimdi Erdal'a ben şöyle romorkları hazırlayayım abi. Tamam, Erdal buradan başlasın. Ben de o aras Kögel'in şeyini alacağım. Makinalarını. Onu diğer makinayla getiririz. Şöyle Erdal bunu alır, alabilir mi? Alır. Tamam. Şimdi biz niye bunu kullanmıyoruz? Madem D L C olarak aldık dedim. Oradan dedim ki kullanalım abi. Para verdik lan biz buna dedim. Şimdi bildiğiniz üzere şu makinalar balya yapıyor. Hangisi daha iyi bilmiyorum da. Şu daha iyi herhalde. Sarıcı tasarımı vesaire her şeyi var abi. Bunu niye biz kullanmıyoruz dedik. Şimdi kullanacağız. Oha. Ciddi olamazsın.
Oğlum kaç paraya kiralanıyor bu? Kira parasını sorma, söylemedi de. Yuh. Vallahi yuh, billahi yuh. Neyse yapacağız. Erdal gelmiş, makine orada. Erdo?
Kimse yok mu ya? Ha?
Lan ne yapıyorsun evde?
Lan sen dua ediyordum kapı açılsın diye. Seni arıyorum, ne yapacağım?
Tövbe estağfurullah. Neyse makineyi getirmişim.
E getirdim, aradın işte sabahlan kalk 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 diye.
Lan saat on oldu, on. Sen boş ver onu. Şimdi sana kötü bir haberim var.
Alıştık kötü habere, söyle.
Para lazım.
Para herkese lazım kardeş.
Ya balya makinesini kiralayacaktım ya.
He.
Oğlum çok para lan.
Ne kadar istiyorlar?
Hiç bilmiyorum. Kira şu an bende e, yüz altmış bir bin lira var.
Baksana, baksana bir.
Kiralama yazmıyor ki. Kiralama fiyatı.
Yazar, niye yazmasın ya?
Kirala diyorum, şey diyor bana. E, yeterli para yoktur diyor.
Ne diyor?
yüz altmış liraya.
Oha. Ben bakayım. Neredeydi o ya?
Kögel işte. Kövel.
Söver midir? Söver midir? Nerede bakayım?
Ha, ben de diyorum Alplerin neyi bu?
Gövel lan ne kukeli. Hangisini alacaksın sen bunun?
En sondakini veya onun ondan öncekini.
Balya mı yapacaksın direkt?
He.
Oha.
Ne kadar?
Bakıyorum. yüz seksen üç bin. Bak ben kiralıyorum ama parasını alırım.
Tamam ben sana atarım hadi. Hatta sen şu yüz bin lirayı al.
Tamam kirala. Ee, traktörle gidip alalım o zaman. Nerede senin traktörün?
Parayı aktar. Dur ben sana şey yapacağım. Sen şu parayı al abi. Ee, ben alayım geleyim, sen makineyi bağla şu romorka.
Aa, tam hangi romaka?
Getir gel. Al gel traktörü, şey makineyi.
Of of sabah sabah ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oha.
Ha. Vallahi sabah sabah çekiyor ama sabah sabah da
Allah razı olsun. Çok iyi, çok iyi yerde yapmışsın bağlamayı.
çık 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 çık.
Evet.
Kır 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 kır.
Devrileceğiz abi burada ya.
Gel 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 gel.
Boruyu aç abi.
Nasıl oğlum, burayı mı toplayacağız?
He. Senle biçtiğimiz yer işte. Buradan dümdük yardır yardır git.
Bak. Koca makineyi.
Sen koca makineyi bırak da inşallah o <laughs> rampalarda devirmek. Neyse ben alayım geleyim.
Ben çalışıyorum.
Benim diğer traktör nerede? Sen çalış.
Kablosunu takayım.
Benim traktör nerede? Şimdi en son biz ne yaptık lan traktörle?
Bu makine niye çalışmıyor? En son mutfağa doğru geçerken sana ayağa takılmıştı.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben traktörü bulamıyorum. Şöyle.
Ah ah.
He, en son Kundi sen. Tamam. Ma şeye bırakmışsın ya. Senin romok da burada ha. Bu arada dostlar o şey de aldım. Birkaç tane de boğa aldım. Onları da sizlere gösteririm. Buradan şeye giriş yok herhalde. Ben bir mağazaya gidip gelmem lazım. Hızlı bir mağazaya gidip geleceğiz. Hızlı derken sağa sola da vurmayacağız. Aracı az kaldı. Götürüyorduk. Lan. Nerede lan trafik modunu açayım mı?
Olur.
Ulan ben de niye gitmiyor diyorum. Hız sabitleyici bire takmış. Gaza basıyorum basıyorum gitmiyor traktör. Bu arada yedi dakikalık da bir videomuz olmuş. İnşallah hemen dolmaz. Oğlum senin bu şeyler biraz sıkıntılı ya. Bu pavyonun önü sıkıntılı ha. Erdal.
Evet.
Duydun mu?
Ne?
Senin bu pavyonun önü çok sıkıntılı diyor.
Ben sana diyorum bir ay. Bir sıkıntımız var ya.
Bu makine bunu çalıştırır mı inanın bilmiyorum ama çalıştırır diye umut ediyoruz ve aldı. İnşallah umudumuzu kırmaz. Ulan bak kullandığımız makineye bak. Altımızdaki traktöre bak ya. Ama bu da boru değil yani. Kullanmasını biliriz. Demeden önce son dakikaydı. Ulan şeyin önünde takıldık ya.
Olur olur. Bazı yerleri geç çıkamıyor makine ya.
Selamun aleyküm dayı. Benim traktör de çıkmıyor lan.
Duymuyor ki.
Alo.
Ha!
Benim traktör de çıkmıyor diyorum.
Baktım baktım.
Lan nasıl battı?
Ya koca traktörü yamuk yumuk tarlaya sokuyorsun ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Allah Allah. Ya bir şey, senin şu bir şey olmadığına şey oldum ha. Battık daha daha ne olsun.
Bir şey olmaz.
Hay.
Ben makineyi getirdim, ben bilmem.
Lan bir şey olmaz bir şey olmaz.
Parasını ben verdim zaten. Bir şey olmaz.
La oğlum battım diyorum ya. Yamuk yumuk tarlada ben ne yapayım ya. Aldım acı. Zincir getir.
O kadar mı battın ya?
La oğlum battım diyorum yarım saattir be.
Vay yavrum vay. Ben de zoruna döndürdüm desem.
Ben şeyini kırayım da kafan.
Vallahi var ya, mekana getirdik sağ salim Erdoğan.
Allah bayır yerleri yapmıyor.
Lan hani kondu battım diyorsun, sürüyorsun ya.
Çıktım usta çıktım. Bayır yerleri yapamıyorum.
Helal olsun. Helal olsun.
Doğru düzgün yapmamış ki burayı biçen.
Aa. Oha lan, arka motoru kaldı tuta.
Kaldırır usta.
Onun kullanım şekline bak ya. Çok iyi ya.
Ölüyorum ben burada, adam makineyi övüyor ya.
Dur ya, makine ma övecek tabi.
Tövbe yarabbim.
Erdal'ın yanına bir koşalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun ya?
Oturuyor. Yamuk yerden gidemiyor.
Yamuk yerden gitme.
Bunu kim biçti bu tarlayı?
Erdal biçti ya. Bizim çiftlikte var ya.
Biçti de kardeş sen bunu niye sıralamadın? Aa kaydım kaydım.
Geri gel, geri gel.
Asla.
Oraya oraya girme, geri gel. Kaldır.
Ya, görmüyor musun oğlum, geri geliyor işte ya.
Ha şimdi çık yukarı.
Allah Allah. Çık bu sulak tarlayı.
Allah Allah.
Ya sen in bakayım, in bana bırak. Bana bırak bu işi.
Al.
Bu işin aslı benim.
Ne yaparsan yap ya. Aynen kardeşim öyle dur.
Bu işin kuralcısı bizim.
Yaktın mazotu, olan yan mazotu yaktın ya. Maşallah maşallah ha. Buraya nasıl çıkacaksın kardeşim sen?
Yalnız senin bu...
Kardeş bu yamuk yere makine çıkar mı sen? Aklını mı sidin ya?
Dur bir dakika. Makinenin tekerleri şey yapmıyor la.
Allah aşkına şurayı ben sıraladın sanıyorum burayı ya. doksan derece açıya çıkartacak adam on tonluk makineyi ya.
Ben de anlamadım ama yapacağım.
Olmasına dikkat et, az kalmış.
yüzde seksenlerde. Romorku getir, romorku.
Bak sen kardeş nereye gidiyorsun nereye? Kıracağım makineyi la.
Lan yemedik makineni, romorku getir.
Allah Allah. Yemedin yedin demiyorum, kıracağım diyor.
He, bir şey olmaz o zaman.
Ya şu kelimeyi kullan.
İlk şeyimizi bir atak bakayım nasıl olacak, ne olacak. Balyalar.
Bilmiyorlar. Öteki de şunu dahi.
Vallahi. Bu buna takılır mı acaba?
Hangisi? Takılı.
Takıyor lan harbi.
Bu römorkta duruyor değil mi? Dökmüyoruz yani.
Dökmeye başlayabilirsin.
Makineye dökmem lazım. Makineyi kurdun mu?
He.
Tamam. İnşallah burada devrilir traktörde.
Dökmüyor ki buna.
Döker dökerse bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Algılamıyor onu ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz algılar.
Manyağa bak lan, algılamıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hay bir şey olmaz aga senin.
Olsun, bir şey olmaz. Nasıl mı, nasıl bir duyguymuş?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aynen.
Mecbur yandan götüreceğiz bunu.
Ya bu dolilit kim çıkartmış bu dolilit kasayı ya?
Ebeleri.
Allah aşkına bu John Deere nasıl bir traktör ya? Nenemden yavaş gidiyor arkadaş.
Tövbe estağfurullah. Tarlanın duruşu bile duruş ya. Ama var ya buralar çok sıkıntı ya.
Dorse neyle kilitleniyordu lan?
Ye, yumuşak ya. Neyse gideyim de Erdal'a bakayım. Zaten topladığımızı topladık. Kilitledin mi?
Ne bileyim arkadaş, kilitlenmeyenler ne biçim romork ya. Al dök şunu ya, sinir oldum ha.
Ya ver şunu ya.
Tövbe estağfurullah. Motor da çalışır bırak. Bu makineyi niye çalışır bıraktı?
Bunu yeni açtım ya.
Zaten çalışıyor. Maşallah maşallah. Üü, hayran. Gülüşlerine hayranım. <laughs> Anlayanlar beğensin yoruma. Yorum yapacağım. Benim yorumumu beğensinler.
Niye lan?
Anlayan anlar.
Ben kilitleyeceğim oğlum.
Bir de kardeş.
Yalnız ayran cacık olmasın, dikkat et.
Hangi ayran?
İçtiğin ayran.
Ayran iç. Maşallah maşallah ha. Bunlar sen fermente mi yapacaksın?
He.
Vay be. Makineyle bunları buradan alman lazım. Kıskaç mıskaç var mı?
Kıskaç mıskaç yok. Kendi kendine atıyor aşağıda.
Atıyor da burada birikecek daha bu.
Benim römorku geçseydim keşke balya makinesini.
Balya makinesi derken he.
Römork ya.
O büyüğü topluyor mu ki?
Topluyor. Toplardır herhalde. Gideyim getireyim mi?
Toplayabilir herhalde. Getir.
Ben bu makineyi durdur geliyorum.
Benim durdurmama gerek yok. Makine kendiliğinden durdu da. Ön yükleyici alırız. Ön yükleyici çatalım var benim.
Getirmeyeyim mi?
Yok.
Ey çiftliğe gönderdin beni ya. Allah Allah.
Şöyle yapsak. Zaten yük aldığı kadar aldı. Bizim...
Lan!
Ne oldu lan?
Koyun kuzulamış.
Hadi.
İkiz etmiş.
Erdal kuzulatmış.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. İnne sabirin ya.
İnna sabirin, inna sabirin.
Bu kadar mı doldurdun o?
Ee, ne kadar dolduracaktı başka?
Çok kadar. Bak kırdın kırdın. Öyle mi girilir oraya? Eyvah lan ya Allah Allah.
Benim anlamadığım niye girmiyor bu?
Çünkü yanlış giriyorsun ha. Gir gir. Ha kardeş. Çıkart kepçeyi kovayı çatalı tak neredeyse. Allah Allah.
Allah Allah.
Meşhur çatal. Bu ne ya? Adam bile bilinmiyor.
Ya adam binmeye taktı ya. Binmiyor bu, binmiyor bu, binmiyor.
Çatalı sürtüyorsun kaldı.
Ben sürtmeyi severim. Sen kablosunu takmazsan sürter tabi.
Kardeşim kablo orada çartel oldu. Al tak. Ben mi takayım senin kablonu? Allah Allah. Ah Tolga abi ah.
Allah billahi ya. Bunlar buraya veriliyor mu lan?
Veriliyor. Öbür taraftan.
Şuraydı herhalde.
Oradan değil. Aha buradan. İnşallah ver, verilmesi lazım. Heh tamam.
Veriyor. Oldu oldu, çok güzel oldu.
Yavaş. Çatıyı kır. Allah traktöre vurdu. Eyvah. La sen nereden kalktın bu sabah? Sen nereden geldin?
Lan vurmadık lan.
Yaradana kurban.
İyi arabana kurban seni diyor. Hani bu kadar mı verdi?
İşte Ayasofya'yı gördün mü lan seni?
Gördüm.
Vay be.
Ya. Neyse. O kadar aldı. Biz devam edek bari.
Edek de çok yoruldum ben.
İşlerden sonra devam ederiz dostlar. Kendinize iyi bakın. Biz devam.